Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin'in de bu sabah itibariyle güzel bir yükseliş görüyoruz. Zaten sizler de görüyorsunuz. Önemli haberler var. Bunların hepsini teker teker sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda Binance yakımlarının fiyatı etkisi nasıl olur? Onları da yine birazcık inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da dilerseniz katılabilirsiniz. İlk olarak haberleri, önemli haberleri orada paylaşıyoruz. Aynı zamanda yeni videolardan da ilk sizlerin haberi oluyor. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. İlk olarak genel özetten başlayalım. Şu anda fiyat %23 artmış durumda. Bitcoin karşısında da yine aynı şekilde %23'e yakın bir yükseliş görüyoruz. Ethereum karşısındaysa %24.23'lük bir artış söz konusu. Market cap uzun zamandan beri 2 milyar seviyelerini görememişti. Bugün bu sabah itibariyle 2 milyar 202 milyon dolar seviyesine gelmiş durumda. Hacme gelecek olursak hacimde de yine %24.40'lık bir artış görüyoruz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz zaten günlük olarak dünden bu yana nasıl artış gelmiş. 29 seviyelerinden 36 seviyelerine kadar hemen hemen bir yükseliş sağladı. Şu an itibariyle de bir ufak çekilme görüyoruz LUNC Coin'de. Zaten sizlerle dün de paylaşmıştım. Hani asıl beklentim pazar günü, pazartesi günü yükseliş yönünde. Fakat asıl beklentimin pazartesi günü yükseliş geleceği yönündeydi. Bugün de yine yükseliş bekliyordum. Çünkü yarın Binance'dan açıklama gelecek. Yeni yakımlarla ilgili açıklama gelecek. Herkes bugün alımlara başlayacak. Pazar günü alımlara başlayacak demiştim. Yine öyle oldu. Pazar günü güzel bir yükselişte uyandık. Alımlar şu anda çok fazla artmış durumda. Ben de ufak kademelerde tabii ki eklemeler yaptım. Çünkü Binance'ın açıklamasıyla birlikte en azından belki pazartesi hatta salı günkü yakım açıklamaları ile birlikte güzel yükselişler gelebileceğini ben düşünüyorum. Zaten LUNC Coin'in uzun vadede çok güzel seviyelere geleceğine inanıyorum. Çünkü teknolojisi en iyi coin olan, en iyi teknolojiye sahip olan coinlerden bir tanesi. Bu sebeple elimde tutmaya devam edeceğim. Her neyse. Şu anda grafik aşamasındayız. Grafikte önemli seviye olan 37 300 37 400 seviyelerini ne yazık ki kıramadık. Buradan zaten aşağı yönde hafif kırılım gerçekleşti. 37'yi kıramadı. Aşağı çekilme yaşadı. Bu saat itibariyle de bir geçersiz kırmızı yakıyor gibi duruyor. Eğer bu şekilde devam ederse önümüzdeki saatte de ben belki 38 bantlarına çıkabileceğimizi düşünüyorum.
En azından 37.400 seviyesinin kırılabileceğini düşünüyorum. Fakat şöyle bir sıkıntı var. RSI şu anda çok tepede. Saatlik RSI gerçekten çok şişmiş durumda. Bunu daha önce işte bu büyük pump'ta görmüştük. Burada görüyorsunuz. Aynı şekilde burada yine görüyorsunuz. Hani çok fazla tepelere çıkmıyor genelde coinler. RSI'de bu seviyeleri çok fazla görmeyiz. LUNC coin bunu sık sık yapıyor fakat bu seviyeler şu anda riskli seviyeler. Bunu sizlerle paylaşmış olayım. 4 saatliğe geçtiğimiz zaman yine 4 saatlikte de bir ufak oranın üzerine çıktığını görüyoruz. Yine riskli seviyelerde olduğumuzu söyleyelim. Hani 4 saatlikte yine tepede. Fakat şunu da söylemek lazım. Yine LUNC coin daha öncesinde de bunları yapmış bir coin. Hani bu sebeple korkmaya da gerek yok gibi duruyor. En kötü birazcık çekilme yaşar gün içerisinde. Fakat benim bugün için beklentim 38 seviyelerine yükseliş gelmesi yönünde, 38 bandının kırılması yönünde olacaktır. Zaten buranın kırılması an meselesi. Eğer orası kırılırsa Binance'in yarın yapacağı açıklama ve hatta salı günkü yapacağı yakım açıklamasıyla birlikte, yakım miktarı ile birlikte fiyatı yeniden belki 60 seviyelerine kadar çıktığını görebiliriz. Grafik aşamasında şu anda LUNC coin için söyleyebileceklerimiz de bunlar. Günlüğe bakalım. Günlükte ne durumdayız? Günlükte 2-4 günden beri yeşil mum yakıyoruz. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Şu anda zaten grafiği de görüyorsunuz. Aşağıdan yukarı yönlü güzel bir şekilde yükseliş başlamış durumda günlükte. Bu bizler için çok önemli. Çünkü daha yolu da uzun gibi duruyor. Günlüğün şu anda durumu çok güzel. Bu şekilde devam ederiz umarım. Şimdi dilerseniz sırasıyla haberlerimize geçelim. İlk olarak LUNCDAO'nun bir paylaşımı var. Ne söylesem az, Binance yakımı LUNC çok fazla. İlk yanıkları, ilk yakımları 2 gün sonra başlayacak Binance'in. Her hafta milyarlarca LUNC yakma hakkında tweet ve duyuru yayınlayacaklar. Bu büyük bir sosyal medya katalizörü olacak. Ayrıca Binance'in gelecekte bize yardım etme taahhütünü güçlü bir şekilde gösterir. CZ'nin biliyorsunuz bir sözü vardı. Hani ilk olarak onlar başlatsın. Hani en azından öyle bir teknoloji geliştirsinler. Biz yaparız tarzında bir sözü olmuştu. Gerçekten sözünü de şu anda tuttuğunu görüyoruz. Binance tarafından salı günü yakımlar açıklanacak. İlk olarak salı günü yakımlar açıklanacak. Bununla beraber ben güzel bir şekilde yükseliş geleceğini de düşünüyorum. Pazartesi günü de bunların yeni detayları açıklanacak. Sonrasında salı günü yakımların miktarı açıklanacak. Şimdi biliyorsunuz Binance LUNC yakımlarına başlıyor. Şu anda bu sebeple hani Binance Burning LUNC'da gündem olmuş durumda. Bunu neden şimdi sizlerle paylaşıyorum? Sosyal medyanın gücü çok fazla arkadaşlar. Gerçekten Hatta Coinbase'i de biliyorsunuz LUNC alımlarına başladı. Hani o kadar insanlar artık hashtaglerle destek oluyordu. Bir yerden sonra Coinbase artık LUNC satın alım işlemlerine başladı. Bu da önümüzdeki günlerde listeleme gelebilir gibi algılandı. Şimdi aynı şekilde Binance Burning LUNC diye bir hashtag açıldı. Bunun önemini hani Binance zaten yakımları başlatıyor. Bunu daha fazla insana duyurabilmek. LUNC Coin'in Binance'le işbirliği yapıyor gibi bir şey göstermek, daha fazla yatırımcı, daha fazla hacim kazanmak demek. Hani bu sebeple sosyal medyada bu şekilde paylaşımlar yapmak gerçekten çok değerli. Sürekli LUNC Coin'in gündemde tutulması, özellikle Binance ile birlikte gündemde tutulması bizler için çok önemli. Şimdi biliyorsunuz Edward Kim bir Terra Rebels çalışanı Burn A Lot diye bir hashtag başlattı. LUNC Coin satıyor, yakımları yapıyorsunuz. 10 dolarlık işte 15 dolarlık yakım adreslerine gönderiyorsunuz ufak meblağlarda. Bu sayede hani ufak ufak olsa da bir belli bir meblağ birikiyor. Bu yakımlar gerçekleşiyor. Hani evet şu anda yakımlar zaten gerçekleşiyor. Milyarlarca yakımlar yapılıyor. Fakat ufak miktarlarda da yakımlar yine bizler için çok değerli. Hani bu tweette de zaten arzın nasıl azaldığını görüyoruz. Azar azar da olsa şuralarda mesela ufak miktarlarda yakımlar yapıla yapıla bu seviyelere geldik. Hani küçük büyük yakımların şu anda bizim için önemi yok. Bütün yakımlar bizim için çok değerli. Şimdi dilerseniz ilk olarak değil bir yakımlara bakalım. Yakımlar ne durumda? Toplam şu anda vergi dışında yapılan yakımlar 4 milyar 322 milyon LUNC. Sürekli bir artış olduğunu görüyorsunuz. Ara ara aşırı artışlar olsa da mesela belli bir süre yatay ilerlemiş. Çok fazla yakım olmamış. Fakat şu anda yine yükselişte. Şurada bir de vergi yakımlarına bakalım. Vergi yakımları şu anda 3 milyar 153 milyon olmuş durumda. Burada da yine sürekli bir artış görüyoruz. İnsanların, daha doğrusu kullanıcıların desek yatırımcıların LUNC Coin'e ilgisi çok fazla. Şu anda zaten bir yükseliş var. Bu yükselişle beraber hacim de gelecektir. Bu hacim bizim için çok değerli. Hani Binance yakımı için gerçekten bizim için çok değerli. Binance tarafında benim beklentim açıklamayla birlikte ben 10 milyara yakın bir yakım bekliyorum açıkçası. Çünkü Binance biraz da kendisi ekleyecektir. Hem de bu yatırıma çekme işlemleri de yine oraya eklenecek. Aynı zamanda %0.1'lik de bir yakım gerçekleşiyor. Vergiden, komisyondan yakım yapıyor Binance. Toplam ben 10 milyara yakın bir Binance'in açıklamasını bekliyorum. Bu da gerçekten fiyata etki edecektir. Onu ilk olarak söyleyelim.
Bir de dilerseniz staking işlemlerine bakalım. Stake işlemleri de yine sürekli bir şekilde artmaya devam ediyor. 654 milyarlık şu anda bir LUNC coin stake edilmiş durumda. Evet, hızı azalıyor. Her geçen gün belki biraz daha az stake işlemi yapılıyor. Fakat sürekli bir stake işlemi var. Yani stake edilen LUNC coin miktarı sürekli yükselişte görüyorsunuz. Yani uzun zaman buralar zaten açılmamıştı. Bu seviyeleri görüyorsunuz. Burada da topluluğun ne kadar destek verdiğini yine LUNC Coin'e görüyoruz arkadaşlar. Şimdi anlatabileceklerimiz şu aşamada bunlar. LUNC Coin için yeni gelişmeler bunlar şu anda kısıtlı, tamamen Binance haberlerini bekliyoruz. Binance'in yakımlarını bekliyoruz. Dediğim gibi Binance tarafında da benim beklentim en azından ilk hafta olarak, zaten hacim de çok fazla yüksek değildi. Bir 10 milyar seviyesinde bir yakım bekliyorum salı günü. Tabii bu yine bugün ve yarının hacmine bağlı. Eğer bugün hacim işte 2 milyar seviyelerine ulaşırsa, 2 milyar dolar seviyelerine ulaşırsa belki bu sayı 12-13 milyara bile çıkabilir. 12-13 milyar LUNC coin bile yakılabilir gibi duruyor. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Şu anda grafik aşamasında 37.400 seviyesi ve 38 seviyeleri bizler için güçlü direnç. Bu seviyelerin kırılmasıyla ben 40-45 hatta 49 seviyelerine kadar 1-2 gün içerisinde gelebileceğimize inanıyorum. Yakım sonrasındaysa hedefim yeniden 60 seviyeleri arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.